Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Ben First Game'den Furkan. Ee, bugün Kara İksir Vurgunu adlı serimizin dördüncü videosunu çekmek üzere tekrardan sizlerleyim. Ee, arkadaşlar e, bu Kara İksir Vurgunu'na e, yoğun bir istek var. Hani Facebook'larda söylüyorum. E, herkes Kara İksir kasma. Çünkü Kara İksir yani kasma zor yani. Kara İksir kasılması zor bu dönemde ve Kara İksir kıtlığı yaşanıyor. Yani nadir çıkıyor Kara İksir e, bolluğu falan. Kara İksirli köyler daha doğrusu. Ee, dediğim gibi arkadaşlar Kara İksirli köyler zor çıktığı için ben de bu seriyi çekmeye karar vermiştim ve üç üçüncü videosu önceki, bu da dört oluyor. İlk öncelikle şurada yaptığım bir saldırılar var Kara İksir adına. Kara İksir ve İksir adına daha doğrusu. Burada beş yüz otuz dokuz bir Kara İksir aldık. Nereden girdim? Hemen şuradan e, bir dakika, nereden nereden nereden? Nereden girmiştim buraya? Evet, hedefim arkadaşlar şu üç depoyu görünce e, geç e, bırak bırakmak istemedim yani. üç depoda gözüme çarptı ve aynı yerde olmaları benim iştahımı daha da kabarttı ve on beş tane herhalde on beş tane devimi şuradan bıraktım. Arkadaşlar e, duvar kırıcım var, lanet olsun, e, duvar kırıcıyı basmayı unutmuşum diyebilirim çünkü bir kışlam inşaatta olduğu için e, sonunda basmayı unutmuşum, onun yerine dev basmışım. Şuradaki dev bombayı bulmam iyi oldu ve devlerim çok rahat bir şekilde içeri girmeye başladı ve arkalarından barbar okçu şeklinde bıraktım ve arkasından Hero'mu bıraktım. Bakın devler de güzel bir şekilde gidiyor. Ondan sonra oraya bir cam büyüsü attım ve bunu iyi yaptım. İyi ki yaptım çünkü havanlar orayı görüyor. Yani havanlar ne kadar düşük olsa bile üçü aynı yeri gördüğü için ee, kül olabilirdi orada. Ondan sonra arkasından barbarlar bir de öfke atarak yani orayı tam kesin olarak almış bulundum. Ee, sonra hedefim bir de şu Kara İksir deposunu alsam yeter dedim bana. Ve o Kara İksir deposunu da aldım. Güzel bir şekilde. E, beş yüz yirmi Kara İksir herhalde. beş yüz yok pardon beş yüz otuz dokuz Kara İksirle savaşımızı, savaşımı noktaladım ve beş yüz otuz dokuz Kara İksir'den gayet iyi. Normalde iksir adına yapılan bir saldırıydı bu. Ama e, Kara İksir bakımından da bayağı iyi yani. Biraz hızlandırıyorum buradan sonrasını. E, işte gerisi de devler mevler, okçular kalmış. Temizlik yapıyorlar. İşte yüzde arttırıyor. Şu toplayıcıyı temizledim. Şunu da biraz temizleyeceğim ve temizledim. Arkadaşlar üç beş bir şey kalıyor işte, onu da zaten fazlasında da gözüm yok. İsterseniz şu sondayı da toplayayım bu arada. Arkadaşlar başka bir Kara İksir kasma yolu da tabii ki sondalar ve sondalarınızı hep sona basın. E, ben şimdi şunu basacağım. üçe iki bin olacak. Yine bu. E, şu iki bin olacak basacağım. Hatta şimdi onu basabilirim belki. Gözünüzün önünde düşünmem lazım gibi. Yani iksiri de boşa gitmesin. Şimdi isterseniz şu savaşa niye geldim ya? Şuradan e, Nereden ne? Bir tane daha saldırı izletmem izletecektim ama yani tekrar mevcut değil diyor. Dünya üç gün beş saat önce mi? Allah. İlginç. Ha evet, giremiyordum bayağıdır. Arkadaşlar köye, köyüme giriyorum ama bayağıdır saldırı yapamıyorum. Ee, şuradan yüz dört bin. Hmm. Bayağıdır saldırı yapamıyorum. Biraz daha iksir ve ganimet kasmam lazım bu aralar. Çünkü bu aralar klan savaşlarına önem vermiş durumdayım. İsterseniz hemen bir canlı saldırı yapacağım. Ordumu tanıtayım. beş duvar kırıcı, on beş dev, otuz yedi goblin, elli okçu, yirmi sekiz barbar ve klan, klan kalemde de bunun e, ayrıyetten altıncı seviye beş tane dev bulunmakta. İsterseniz hafiften bir saldırı aramaya geçelim. Kalkanımız etkinmiş. E, bu köy güzel değil. Geçelim. Hmm, geçelim. Güzel değil, daha doğrusu ganimeti yani güzel değil. Ganimeti güzel değil. sekiz yüz elli dokuz. Oo, ganimete bak abi. Bu nedir abi ya? Sondaları temizleriz. Toplayıcıları temizleriz. Depoya da girmeye çalışırız. Girmeye geliyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir köy çıktı. Hem iksir ve kara iksir bakımından da elverişli. İksir, altın ve kara iksir bakımından e, bu köye dalacağım. E, nereden dalacağım derseniz de e, şu kara iksir deposuna uzanmak istiyorum. Büyük ihtimalle klan kalesi doludur bu arkadaşın. E, görmedi. Goblin atayım. Boş. Klan kalesi de boş arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde düşürmem lazım. Nereden girmeliyim? Şu anda aklımda hiçbir plan yok. Dev, devlerimi arkadaşlar burada e, ön eleman olarak kullanacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört şekilde bırakıyorum. Ve arkasından goblin. Şu özel, e, sondaları temizlesem zaten bana yeter. E, bakın şu anda bayağı bir götürmüş bulunmaktayız. Şuradan bir dev daha bırakayım. Şunları da temizleyeyim. Şurada iki dev ve goblinler. İki dev ve goblinleri nasıl güzel bir şekilde bıraktığımı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Klan kalesi devlerimi sona saklayacağım. Neden derseniz e, çünkü şu depoya da gir, şu taraftan girmeye çalışacağım arkadaşlar. Zoru başarmaya çalışacağım. Giremeyeceğim ama olsun yani. Bir iki dev daha bırakıyorum. Son devlerimiz zaten bunlar. Daha bir şey bırakmayacağım. Arkasından okçularımı bırakayım bir. Büyülerim yardımıyla şu depoları şuradan girmeyi düşündüm ama topları da yüksekmiş. Ne yapacağız bilmiyorum. Şunu, şunu, Şurada sondalarda falan az bir şeyler var. Temizleyeyim. Evet, bir dakika yirmi dört kaldı. Girmeye başlayalım isterseniz. Alamayacağız ama olsun arkadaşlar. Denemek istiyorum açıkçası. Bir barbar bırakıyorum. Şu sondayı da alsaydık deneyeceğim. Heh. Maden falan kalmadı. Şu kaldı. üç beş barbar okçu da atayım. Ona da hep oraya gidiyor. Onunla es geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Girmeye başlayayım. Çünkü süremiz de azalıyor arkadaşlar. Ve arkasından klan kalesi devlerimi. Şuradan o dev bomba çıkması kötü oldu. Arkasından da barbar kralımı bırakayım. Tam şu noktaya, of, altıncı seviye devler kül oldu ya. Boşuna bıraktık arkadaşlar. Şuradan da şöyle bırakayım. Neyse yani krallı bir şey yaparsak yaparız. Daha da bir şey olmaz zaten. Helal. Kral içeri girdi. Bari bir iksir deposu falan patlatsaydık yani iyi olurdu. Kralımızın canı azalıyor. Şu öfkeyi kullanacağım ama arkadaşlar. Şu kralın yeteneğini açalım burada. Bir şey olmayacak, yok bir şey olacağı yok yani. Arkadaşlar ya saçma bir sa- burada biraz saçmalık yaptım diyebilirim. Ee, bakın güzel bir ganimeti bırakıyoruz ama köyde adamı sağlam yani. Terk bir köy değil yani, nadir giriyor. iki yüz yirmi, iki yüz otuz üç ve bin iki yüz altmış kara iksir bayağı iyi. Arkadaşlar bakın sondalardan sadece bin iki yüz altmış kara iksir aldık. E, bundan sonra e, bir tane de yıldırım basacağım orduma. Bir öfke, bir can, bir yıldırım basacağım arkadaşlar. E, ve gözünüzün önünde şu sondamı da e, üçe basayım. E, ve bugünlük sona gelelim. Evet, bugünlük sona gelelim arkadaşlar. Yani şuradan klan savaşı için golem basayım. Arkadaşlar dediğim gibi sonuç çekilişi hakkında biraz daha bilgi vereyim. yüz abone olduğumuzda çekiliş canlı olarak videolara videoda olarak açıklanacak arkadaşlar. E, çekiliş sonuçları. Ee, sonra e, kanalımızda arkadaşlar yüz abone geçince bir sürü etkinlikler, çekilişler, e, ne bileyim yani çar, çar çekilişleri falan bayağı olacak. Sadece bu çar için değil, seksen level, doksan level çarlarda olacak. E, ben şu anda videoları bu hesabımla çekiyorum. Ama başka hesaplarım da var arkadaşlar. E, bunu da size söylemiş, bildirmiş olayım. E, ben niye bunu basıyorum ya? Uf. Videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bugünlük genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Alan başka da bir şey yok. E, tekrar söylüyorum arkadaşlar, videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. E, hoşça kalın, esen kalın ve bay bay.